Hanımlar beyler, herkese selam. Uzun bir aradan sonra beraberiz. Bugünün konusu hedefe doğru yönelirken tetik parmağımızı ne zaman tetiğin üstüne koyacağız? Burada bizim referans noktamız dört evrensel güvenlik kuralından biri olan ateş etmeye karar vermediğim sürece tetik parmağım tetik korkuluğun dışında olacak ilkesi. Önce güvenlik kontrollerimiz. Silahım boş, şarjör yuvası boş. Hedefe veya tehdide doğru yöneldiğim an hedefin üstündeyken tetik parmağım tetiğin üzerinde. Hedefin üstünde değilim, tetik parmağım tetik korkuluğunun dışında. Hedefin üstündeyim, tetik parmağım tetiğin üzerinde. Hedefin üstünde değilim, tetik parmağım tetik korkuluğun dışında. Burada küçük bir detayı da hatırlatmak isterim. Tehdidin üzerindeyken tetik parmağım tetiğin üstünde olacak. Bu demek değil ki ben derhal ateş edeceğim. Eğer tehdit, tehdit olma sürecini devam ettiriyorsa, bana hayati bir tehditte devam ediyorsa, uyarılarıma cevap vermiyorsa o zaman ateş edeceğiz. Bunun dışında tetiğin üstünde olmak illa ateş edeceğimiz anlamına gelmiyor. Hepinize güvenli atışlar.